Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'de bir top bottom modelimiz var ve bu top bottom modeline göre minimum hedefimiz bizim 59.000 dolar ve ardından 100.000 dolarlar diye gözüküyor. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de 5 yıllık ortalamayla yapılan hareketler var. İlk başta 2016 senesinden 2021 senesine ve ondan önce de 2012 senesinden 2017 senesine kadar göreceğimiz hareketler var. Ve buna göre bizi bu zamanlarda neler bekliyor, geçmişte orantısal olarak neler olmuş, bunlar hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de balinaların ne yaptığı, miningçilerin ne yaptığı, piyasanın biraz daha dinamiklerini inceleyeceğiz. Piyasada neler oluyor, İlerleyen günlerde bizi neler bekleyebilir, bunlar hakkında konuşacağız. Ardından bildiğiniz gibi ısı tahtalarımız var. Bitcoin'de hangi seviyelerde alış seviyeleri yaygın, hangi seviyelerde satış seviyeleri yaygın, bunlar hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominansta ABD dolar endeksine değinip videoyu bitirmiş olacağız. Video geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce katıl butonumuz aktive edilmiştir. Katıl butonumuzun birçok ayrıcalığı vardır ve fiyatı çok semboliktir. Dünkü yükselişten sonra gece 3'e kadar da katıl butonunun özel Telegram grubunda paylaşımlar yaptım. Sizlere daha çok yararım dokunmuş oluyor. Çok sembolik bir fiyata siz de bu katıl butonundan yararlanmak istiyorsanız abone ol kısmının sol kısmındaki kutucuğa basarak ayrıcalıkları görebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta bu Bitcoin Top Bottom modeliyle başlamak istedim. Bu bizim 2012 yılından beri gelen grafiğimiz. Şimdi gördüğünüz gibi biz ne zaman bir boğa koşusuna başladıysak, bir yeni rekor arayışına girdiysek gördüğünüz gibi kırmızı çizgiye değdikten sonra bizim marketimiz bir nevi ayı marketine giriyor. Bu tarihte her zaman bu şekilde olmuş. Gördüğünüz gibi 2011 senesinde biz yaklaşık bir 20 dolara gitmişiz. 20 dolarda kırmızı çizgiye değdikten sonra 2013 senesinin sonlarına kadar bir ayı marketi yaşamışız biz. Sonra 2013 senesinin sonlarında yeni bir rekor koşusuna çıkmışız ve orada da 100 dolara değmişiz. 100 dolara değdikten sonra, yani bir nevi kırmızı çizgimize değdikten sonra fiyat geri kendini aşağı doğru salmış. Kısa vadeli bir ayı, mini ayı dönemi olmuş. Ondan sonra dediğim gibi yine fiyat yükselmeye başlamış. Bitcoin'de yeni bir rekor arayışına girmişiz ve fiyat o zaman yaklaşık 400 dolar ila 800 dolar arasını görüp uzun yıllarca bir ayı marketine girmiş. Yaklaşık 2014 senesinden 2017 senesine kadar biz bir ayı marketi yaşamışız. Ondan sonra 2017 senesinden sonra biz yeni all time high'ımızı kırdıktan sonra 2018 senesine doğru biz Bitcoin'de yeni bir rekor yapmışız. O da yaklaşık 10.000 dolar ila 20.000 dolar arasına geliyor.
Gördüğünüz gibi ve orada da biz kırmızı çizgimize değmişiz. Şimdi ne oldu ondan sonra? Biz bir ayı marketine girdik 2020 yılına kadar. Ondan sonra 2020'nin sonlarına doğru yeni rekor arayışlarına girdik Bitcoin'de ve yeni rekor arayışlarına girdik. Biz bu sefer turuncu çizgiden döndük. Biz tarihte hiçbir zaman turuncu çizgiden dönmemiştik ve Bitcoin'in de son zamanlarda yukarı yönlü eğiliminin çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu da bize ne anlatıyor? Yeni bir rekor arayışı olabilir. Ola ki Bitcoin'de yeni bir all time high kırılırsa bu bizim için en azından şu şekilde söylemem lazım, 100 bin dolarları gösteriyor. Kırmızı çizgimiz şu an güncel an itibariyle 100 bin dolarları gösteriyor. Yani demek istediğim şu: biz ne zaman bir ayı dönemine girdiysek Bitcoin her zaman kırmızı çizgiye değmiş, oradan geri reddini yemiş ve ayı marketine girmiş. Bakalım bu sefer de böyle olma ihtimali çok fazla. Şimdi grafiğe biraz daha yakından bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta bizim bir turuncu çizgiye değebiliriz. Turuncu çizgimiz yaklaşık 59 bin dolara geliyor. 59 bin dolarlar bizim için uzun vadede minimum hedef diye söyleyebilirim sizlere. Ve ardından kırmızı çizgimiz bizim için en önemli olan çizgi. Gördüğünüz gibi kırmızı çizgimiz yaklaşık 180 bin dolara denk geliyor. Yani bu bize ne demek oluyor? Bitcoin'de ola ki yeni bir all time high kırılırsa, piyasa çok daha olumlu olursa minimum benim vereceğim hedef burada sizlere 100 bin dolar diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bunlar çok uzak hedefler değil, bizim için olabilecek hedefler. Bunları da takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer grafiğimize geçelim. Arkadaşlar bu grafikte bizim için gerçekten önemli bir grafik. Yaklaşık 5 yıllık hareketlerin ortalaması alınarak yapılmış bir grafik. Gördüğünüz gibi mavi çizgimiz bizim 2012 yılından 2017 yılına kadar olan hareketleri gösteriyor. Kırmızı çizgimiz de 2016 yılından 2021 yılına kadar olan hareketleri gösteriyor. Ve artıdan oradaki kesik çizgimiz bizim 200 günlük hareketli ortalama. Zaten bildiğiniz gibi genelde bizim trendlerimize yön veren şey hareketli ortalamalardır ve biz ne zaman bir boğa koşusuna girdiysek 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine attıysak bu bizim için gayet olumlu oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi 2012 yılında biz bir tepe arayışına giriyoruz. Kademe kademe yükselmeye başlıyoruz ve sürekli kesik çizginin üzerindeyiz. Yani MA200'ün üzerindeyiz. Bu da bizim için ne anlama geliyor? Trend olumlu yönde, trend yukarı yönde anlamına geliyor. Ve gördüğünüz gibi 2013 senesinde bir tepe yaptıktan sonra ufak bir mini ayı, ondan sonra yeni bir tepe daha yapıyoruz. Ve ne zaman trend bizim için MA200'ün altında bayağı bir kalıcılık sağladığında biz ayı marketini teyit etmiş oluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi 2014 yılından biz yaklaşık 2016 yılının sonuna kadar MA200'ün altındayız ve ondan sonra yükselmeye başlıyoruz. MA200'ün üzerine atıyoruz. MA200'ün üzerine attığımızda da Bitcoin'de yeni bir rekor beklentileri oluyor. 2017 yılında da biz yeni tepemizi yaptıktan sonra Dediğim gibi MA200'ün altına düşüyoruz ve bizim için ayı piyasası biraz daha kesinleşmiş oluyor. Şimdi güncel olarak günümüze bakmak istiyorum. 2016 yılından gelen bir grafiğimiz var. O da kırmızı çizgi. Gördüğünüz gibi 2016 yılında biz MA200'ümüzün üzerindeyiz. MA200'ün üzerinde kalıcılık sağlıyoruz ve 2017'nin sonlarına doğru yeni bir rekor yapıyoruz. Ondan sonra 2017'de bir MA200'ün altına sarkıyoruz ve bizim için yaklaşık şu şekilde söylemem lazım. 2017 yılından 2020 yıllarının sonlarına doğru bir ayı dönemi geçiriyoruz. Yaklaşık 3 yıllık. Ondan sonra trend ne zaman? Gördüğünüz gibi MA200'ün üzerine atarsa biz Bitcoin'de yeni bir rekor arayışına giriyoruz ve bu da 2020'nin sonlarına doğru oluyor. Yaklaşık 3 yıl aradan sonra trend ilk defa dediğim gibi MA200'ün üzerinde kalıcılık sağlayabiliyor. Ve ondan sonra biz 2020'nin sonlarına doğru yeni bir rekor arayışına giriyoruz ve yeni rekorumuzu yapıyoruz. Geri MA200'ün altına sarkınca mini bir ayı yaşıyoruz. Bu da Haziran ayından yaklaşık Mayıs-Nisan ayından Ağustos ayına kadar süren bir düşüş ve ardından biz geri MA200'ün üzerine atıyoruz ve gördüğünüz gibi grafiklere orantısal bir şekilde bakacak olursak 2017'de de aynı şekilde bir düşüş yaşamışız. 1-2 aylık, 3-4 aylık ve ondan sonra yeniden bir koşuya geçmişiz. Bitcoin'de bu bizim için ne anlama geliyor? Bitcoin'de ayı marketine girmeden önce en azından bu ayı marketine girmeden önce, büyük ayı marketine girmeden önce en az bir tepeye daha ihtiyacımızın olduğunu söylüyor. Hem top bottom modellerine bakacak olursak videonun ilk dakikalarındaki, hem de bu da 5 yıllık orantısal olarak grafiklere bakacak olursak bizim Bitcoin'de en azından bir tepeye daha ihtiyacımızın olduğunu gösteriyor bizlere. Bunları da takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bunu da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer kısma geçelim. Arkadaşlar burada yükselişlerin bizim için ne kadar sağlıklı olduğu hakkında konuşacağız. Bir nevi biraz daha piyasanın dinamiklerine doğru ineceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ilk başta Whales kısmımız var. Ondan sonra Bitcoin Price kısmımız var. Sonra Miners to Exchange kısmımız var. Ve ardından stabil coinler ve BTC çıkışları var. Şimdi gördüğünüz gibi Bitcoin çıkışı, balinaların biz bu aralar suskun olduğunu görüyoruz. Yani bir nevi bu bizim için ne demek oluyor? Balinalar olası bir yükselişte hemen tekneye atlayacağını ve fiyatı FOMO'layıp yukarılara götürebileceğini bize söylüyor. Ondan sonra madencilerden borsalara akışın normal olduğunu görüyoruz. Bu da bize ne demek oluyor? Fiyat da pek çok bir baskı olmayabilir madenciler açısından. Bu da yükselişlerin bizim için daha sağlıklı olabileceğini söyler bizim için. Aynı şekilde sonra stabil coin kısmına gelecek olursak stabil coin girişlerinin de biz gerçekten iyi olduğunu görüyoruz. Bu da bizim için ne demek oluyor? Ola ki bir yükseliş olursa stabil coin rezervi fazla olduğu için stabil coinlerle çok rahat bir şekilde bitcoinler alınabilecek. İnsanlar buna hazırlanıyor olabilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var.
Aynı şekilde Bitcoin çıkışları, yani son kısma bakacak olursak sarı kısma, Bitcoin çıkışları girişlerinden daha fazla. Yani borsalardan soğuk cüzdanlara aktarılan Bitcoin oranları daha fazla bizim için. Bu da bizim için ne demek oluyor? İnsanlar artık satma eğiliminde değil de daha çok borsalardan çekip soğuk cüzdanlara Bitcoin'lerini saklama eğiliminde. Bu da bize yükselişlerin gerçekten biraz daha sağlıklı olduğunu gösteriyor önceki zamanlara göre. Bunlar da bizim için gerçekten güzel veriler diye düşünüyorum. Siz de bunları bu şekilde takip edebilirsiniz. Ben zaten sürekli olarak videolarımda bahsediyorum. Dediğim gibi kısa vadeli düşüşler sizi korkutmasın. Ben uzun vadede hala yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Bunu yaklaşık Bitcoin'de 29.000 30.000 dolardayken beri diyorum. Yükseleceğiz, yükseleceğiz diye. Fakat bana inanmayan arkadaşımız çoktu. Bu da onlara bir göstergem olsun diyebilirim ben. Çünkü ben her zaman teknik analiz yaparken yanında temel analiz ve on-chain ileri düzey zincir analizlerimi de yaparım. Ve size ona göre bir şeyler sunarım, ona göre bir şeyler derim. Sadece teknik analizle olacak bir şey değil bu. Bütün makroları birleştirmemiz lazım ki doğru bir sonuca varabilelim. Neyse, bunu da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Kısacası piyasanın dinamiklerini sağlıklı olduğunu görebiliyoruz son zamanlarda. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı tahtalarına göre son 3-4 gündür şunu diyorum, 48.500 seviyesinde çok yoğun bir alıcı emri var demiştim ve fiyat 48.500'e geldikten sonra aşağı yönlü bir düzeltmeye bile gitmedi şu an anlık olarak. Bu da bize alıcıların gerçekten kuvvetli olduğunu ve fiyatı tuttuklarını söylüyor. Bunları size önceden söylemiştim. Yani fiyat bize olası geri çekilmelerde bir alım fırsatı vermeyebilir. Bunu hem katılı özel Telegram grubumda sürekli paylaşıyorum. Nerede alınabilir, nerede satılabilir diye. Aynı şekilde dediğim gibi fiyat geri çekilmezse bize alım fırsatı vermeyebilir. Çünkü fiyatı şu an gayet güzel tutuyorlar ve bu FOMO'nun etkisiyle biz 51.000 dolarlara ve 56.000 dolarlara kadar ilerleyebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bizim alıcı yoğunluğumuz nerede çok? Şu an 50.000 dolar seviyesinde çok ve ayrıyeten 51.000 dolar seviyesinde çok. Yani şu şekilde biz 51.000 dolarda ola ki 51.000 dolarları görebilirsek hem 48.500'deki alıcıları toplamış olacağız hem de 51.000'deki alıcıları toplamış olacağız ve fiyat bu FOMO'nun etkisiyle dediğim gibi 56.000 dolarlara kadar ilerleyebilir. Bize geri çekilmeler olmazsa alım fırsatı vermez. Fakat hafta sonu yaklaşıyor. Dediğim gibi haftalık kapanışı da görmemiz lazım. Haftalık kapanıştan önce bir geri çekilme görebiliriz, bir alım fırsatı görebiliriz. Geri çekilmeler alım fırsatı diyorum size her zaman, bunları değerlendirin. Isı tahtalarında gördüğünüz gibi 50.000 ve 51.000 seviyesinde yükselişlerde yoğun alıcılar görüyorum. Düşüşlerde de 46.000 47.000 seviyesi bizim için düşüşlerde alım olarak toplanabilecek yoğun bölge. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim.
Arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son hızıyla çalışmalarına devam ediyor. Son 20 günde 61 coin'de sadece bir tanesinde nötr kapattı. Diğerlerinde karda kapattı. Son işlemlerinin hepsinde de karda ve aynı şekilde şu şekilde de kar oranlarımızı göstermek istiyorum. CHZ'de %15, NEO'da %14, ONT'da %10, ADA'da %26, EOS'ta %11 ve %14, %12, %7, %9 diye gidiyor. Siz de yapay zeka sinyallerinden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak yapay zekanın sinyallerinden yararlanabilirsiniz. Ben sizi daha uzatmadan videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de 48.224 seviyesi üzerinde bir kırılım bizi demiştim gayet yukarılara atabilir diye ve gördüğünüz gibi fiyat ondan sonra yükselmeyi başardı. Şimdi bizim için asıl kaybetmememiz gereken bölge ve değerlendirilebilecek bölgeler nereler? 47.800 bölgesine kadar, yani bu beyazla çizdiğim bölgeye kadar 47.800, 47.900 bu bölgelere kadar geri çekilmeler bizim için gerçekten çok güzel olur. Bu bölgeler alım açısından değerlendirilebilecek güzel bölgeler diye düşünüyorum ben. Bu bölgeleri kesinlikle değerlendirmenizi söylüyorum. 47.800 seviyelerine veya 48.000 seviyelerine doğru bir geri çekilme görebilirsek veya stoplu bir şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şu an kar zarar oranınız buna izin veriyorsa, çünkü fiyat dediğim gibi geri çekilmeye gelmeyebilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var. 47.800 altında bir gün kapanışı yapmadığımız sürece Bitcoin'de yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Ben bizim için şu an kritik önem taşıyan bölge 47.800 bölgesidir diye düşünüyorum. Yükselişlerde de 51.000 dolar şu şekilde ilk başta şöyle 49.884 dolar, yani 50.000 dolar üzeri bir kapanış görürsek 51.000 dolarlar bizim için yeni hedefler olur. Düşüşlerde takip edeceğimiz seviyede 47.800 bölgesi, 47.800 bölgesi altında bir kapanış görmediğimiz sürece ben Bitcoin'de sorun yok diyebilirim. Hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trendde gördüğünüz gibi bir alış baskılarının oluştuğunu bize söylüyor. Satış baskısının yavaş yavaş ortadan kalktığını söylüyor. Bu da yaklaşık 46.404 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu da bizim için bir satış baskılarının çok fazla artacağını ve fiyatın geri 45.000'li seviyelere kadar gerileyebileceğini gösteriyor. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için ayrı bir olumlu durum. Bu bize ne demek oluyor? Trendin yukarı yönlü gittiğini bizlere gösteriyor. Bunların da takip edilmesine fayda var. Dediğim gibi geri çekilmeler bizim için stoplu bir şekilde alım fırsatı. 47.800 seviyeleri bizim için kaçınılmaz bölgeler olabilir. Şu anda kar zarar oranınız izin veriyorsa sizin, eğer ben %2-3'lük zararı göze alabiliyorum, buradan da deneyebilirim diyorsanız tabii ki de deneyebilirsiniz. Her şey size kalmış. Ben burada kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim.
Arkadaşlar, Ethereum'da da 2900 bölgelerinin bizim için çok güzel değerlendirilebilecek bölgeler olduğunu söylemiştim. Ayrıyeten 2800 bölgelerine düşersek bu bölgeler bizim için altın değerinde olur demiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat 2800'e gerilemeden 3000 dolar bölgesinden tepkisini buldu ve yükselmeye devam ediyor. Yani ben size burada değerlendiren varsa gerçekten tebrik ederim. Bana güvenip onlara da sevgimi sonsuz bir şekilde gönderiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi biz yükselen trende bir retest babında geri geldik kırdıktan sonra. Ola ki Ethereum'da yükselen trendin geri üzerine atabilirsek bu Ethereum için çok olumlu olur diye düşünüyorum. Ayrıyeten biz şu şekilde şöyle söylemem gerekirse 3323 dolar üzeri bir kapanış görürsek ve tutunulabilirlik görürsek bizim için çok olumlu olur diye düşünüyorum. Ondan sonra 3432 dolara kadar ilerleyebiliriz. Asıl yükselişlerin başlayacağı bölge 3432 dolar üzeri bir kapanış bizim için asıl yükselişleri başlatır diye düşünüyorum. Düşüşlerde takip etmemiz gereken seviye 3193 seviyesi, kaybedilmediği sürece sıkıntı yok. 3000 bölgelerini ve 2800 bölgelerine geri çekilmeler bizim için çok olumludur diye düşünüyorum. Aynı şekilde alış baskılarının süper trendde oluştuğunu görüyoruz. Süper trendde satış baskıları bana ne zaman başlayacak diye sorarsanız 3087 dolar altı bir kapanış sonrası bizim için süper trendde satış baskılarının başlayacağını anlayabiliriz. Hemen hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hareketli ortalama bazında bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bize trendin yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Bunları da takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi ve Bitcoin dominansa geçelim. Arkadaşlar, dominansta da bir birikim evresi görüyoruz. Bu birikim evresi eğer yukarı yönlü kırılırsa bizim için, yani şu şekilde 45-11 üzerine atabilirsek gayet olumlu olur diye düşünüyorum. Ondan sonra Bitcoin hareketinde gayet güzel hareketler görebiliriz. Fakat bizim dominansta odaklanmamız gereken çok önemli bir kısım var. O da 49.32 seviyesi. Biz ola ki 49.32 seviyesinin üzerine atabilirsek bu bizim için gayet olumlu olur ve ben 49.32 seviyesinin üzerine atarsak eğer Bitcoin'de çok güzel hareketler beklerim diye düşünüyorum. Aynı şekilde düşüşlerde de ola ki Bitcoin'de yeni bir rekor kırılırsa ve Bitcoin yatay bir hareket sergilerse dediğim gibi altcoin'lere daha çok yer açılacağını düşünüyorum. Onun seviyesini vermem gerekirse de 41.57 seviyeleri bizim için altcoin'lerde güzel hareketler görebileceğimiz bölge. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ABD dolar endeksine geçelim. Arkadaşlar, ABD dolar endeksinde de çok önemli bir kırılım yapmıştık. Bu kırılım yaklaşık 93.325 dolar endeksinin üzerine atılmasıyla bizim için çok önemli oldu. Burada kripto paralara biraz, biraz baskı oluşturabilir diye size temkinli olmakta fayda var demiştim. Şimdi gördüğünüz gibi dolar endeksinin kapandığını görüyoruz. 93.458'de kapanmış. Bakalım haftaya nasıl açılacak? Şu an hafta sonu olduğu için kapalı. Fakat bu kırılım bizim için güzel olmadı. Yani elinde altın tutanlar varsa biraz daha dikkatli olmalarını söyleyebilirim. Kripto para piyasasının çok rahatlayacağı bölgede dolar endeksinde 91.540 dolar altı diye düşünüyorum. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak videoyu like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.